Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Birkaç maç oynayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Ben Mace olacağım.
I've got your back. I'm gonna snuff you out.
Sen ne olacaksın?
How may I help?
Grif oldu.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Kuzenimle beraber Brawl Stars'ta ilk maçımız. Evet, karşıda Frank, Barley, Bull var. Bizde de Amber Mami diye biri var.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Barley'i almam lazım. Evet, gole gidiyorum şu an.
Maybe open for business. Holy smoke.
Ve golü attım.
I'm ready to face the flame.
Şu an kuzenim gol attı, Eymen. Ve iki tane görev bitirdik 5500'lük.
I've got your back.
Şimdi şuradan bayağı bir artacak. Evet arkadaşlar, böyle altına aldık. Star hediyesi. Süper Ender. 100 aldık. Frank açıyor. Destansı gizemli. Ve 200 çıktı. 10 elmas. 35 elmasımız oldu. Şurayı da açalım. Star hediyesi. Süper Ender. 200 DP katlayıcılar. Ben Bo olacağım.
As the mountains, I am guided by the spirits.
Muhammed Grom oldu. Ve ikinci maçımız. Evet, bizde Bull, Grom ve Bo var. Karşıda Bo, 8 bitle Barley var. Ah, Barley öldük.
Here comes the big boom! We must fight for
Şimdi gidip golü atmam lazım. Adamları öldürmem lazım. Evet. Muhammed birini öldürdü ve golü attık. Bull golü attı. Şşş. Evet, hepsini almamız lazım. At Muhammed. Evet ve gol bitti. İkinci maç da bitti.
No complacency only.
Our strength. I fight for my ancestors.
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Bir maç oynayacağız, sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Karşımızda Star hediyesi var. Bir maç kazandık. Ender, Ender, Ender. Evet, Ender çıktı. Şimdi bir iki maçta bu sefer değiştirelim haritayı. Bu sefer durun şunu açayım. Star hediyesi var galiba. Evet. Ender. Şimdi ne oynayalım? Çift hesaplaşma oynayalım. Evet, çift hesaplaşmada ben Dynamike'ı alacağım. Dynamike 11 seviye. Hiper şarjı da var. Başlıyoruz çift hesaplaşmaya. O şu kostüm Penny'nin galiba. Bayağı iyi kostüm. Şu yükleri alalım. Hemen aksesuarı bastım dondurmak için. Evet, dondurduk. Aksesuar böyle. Şimdi kendime ulti atsam uçacağım. Durun bakın göstereyim. Evet bakın. Zıplıyorum. Ben zıplama prosu değilim çok ama zıplayabiliyorum. Muhammed birilerini öldürdü orada. Yine öldürdü ve yendik galiba. Evet, kazandık. Bir tane bitti görev. Şura açılacak. Kredi galiba. 1000. Elmasları harcayayım sizin için. Bir kademe atlayayım. Sadesi. Ender. Boşuna gitti ama sizin için değer. Evet, şimdi bu son maç. Çift hesaplaşma oynamayalım bence. 5'e 5 knockout oynayalım. Evet, ben bu haritada El Primo olacağım. Yok ya da 8 bit olacağım.
Armed and ready.
Evet, 5v5 knockout başlıyor. Bu harita, yani bu savaşı çok oynamadım derken bizde Kenji var.
Now you see how it's done.
En yavaş yürüyen karakteri seçmişim oyundaki. Carl'ı aldık.
Şuraya atalım şunu. Kenji aldı onu. Orada Daryl var. Vuralım şuna. Evet, öldürdük.
Now you see how it's done.
Şimdi ortaya atlayacaklar onlar. Yani buraya. Atlamadılar. Şunu ortaya atalım. Pearl almamız lazım. Öldüm. Evet, ışık düştü, biraz açtım ve tur kazandık. Maçı kazandık. Evet. Bir görev daha bitti galiba. Evet, bir görev daha bitti. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim birazdan. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Abone olmayı unutmayın sizin için. 30 elmas harcadığımız bu videoda like atmayı da unutmayın. Bir sonraki video bugün gelebilir. Görüşürüz.